Evet, sıcak havalarda seksi konuşuyoruz efendim. Sıcak havalarda seks aslında yazın çok sıcağı tabii ki insanlar için çok boğucu olabildiği için cinsel yaşam için de aslında boğucu ve zor olabilir. Esasında güneş ışınları insanın cinsel hayatı için pozitif etkiye sahip. Hatta söylenir ki cinsellik için, seks için bahar ve yaz ayları aslında en güzel aylardır. Çünkü güneş ışınları insanın serotonin, dopamin diye dediğimiz hani bu beyinde insanı coşturan, mutluluk veren hormonlar var ya, onların salgılanmalarını arttırır. İnsanlar genelde bahar aylarında aşık olur. Yaz aylarında peki ne olur? Yaz aylarında tabii daha rahat kıyafetler giyerler, daha ince efil efil. E bu da tabii da hem kişinin kendini cinsel anlamda daha erotik hissetmesine hem de görsel uyaranlara, kokusal uyaranlara ve bunun gibi başka uyaranlara maruz kaldıkları için cinsel istekte bir miktar artışa neden olur. Peki cinsellik yazın aylarında canınız çeker mi? Dürtüsel anlamda nasıl yemek gibi, içmek gibi, barınmak gibi insanın temel korunma güdüleri varsa cinsel hayatta işte böyle bir şeydir. Yani bu dürtülerden vazgeçilmesi mümkün değildir. Fakat burada kritik konu şu: eğer kalp hastalığınız varsa, ileri derecede böbrek yetmezliğiniz, karaciğer hastalığınız, kullandığınız antihipertansif, yani ağır bir hastalığınız varsa, kolesterol yüksekliğiniz varsa o zaman yaz aylarında özellikle öğlen sıcağında, güneşin çok sıcak hissedildiği, hava ısısının çok ısındığı, arttığı zamanlarda cinsel ilişkiye girmek nefes nefese kalmanıza, kalp kası yükünün artmasına, nefes kapasitesi yükünün artmasına neden olabileceği için kişiler için tehdit edici olabilir. Bu söylediğim özellikle kalp hastaları için geçerli. Eğer kalp hastasıysa kalp krizinden ölümlere kadar neden olabilir. Ve burada şimdi artık teknoloji gelişti. Neredeyse herkesin evinde klima var. O nedenle de seks yaşamınız sekteye uğramasın istiyorsanız evinize klima taktırın. Ha diyelim ki bunu yapamıyorsunuz. Ya da işte bulunduğunuz ekonomik koşullar buna engel. O zaman da seks hayatınızı daha böyle akşam serinine bırakmaya çalışın. Ya böyle bir hastalığınız varsa tuz kısıtlamasına gidin. Ağır yağlı yiyecekler yemeyin. Kızartmalardan uzak durun. Daha serin, daha faydalı şeyler tüketin ki üzerinize bir ağırlık, hazım problemleri geçmesin, kalp krizi riski ortaya çıkmasın. Şimdi buradan sıcaklardan bahsederken birazcık şöyle hamilelere doğru bir geçiş yapmak istiyorum. Hamileler için de yaz ayları hem cinsel yaşam açısından hem de bebek sağlığı açısından tehlike oluşturmakta. Çünkü aşırı sıcaklarda çok fazla sıvı kaybetmekte kadınlar, bebek de susuz kalabilmekte. Onun için hamile kadınlar daha beyaz, güneşi böyle yansıtan, ısıyı yansıtan kıyafetler giymeli. Sık sık değiştirmeli, pamuklu çamaşırlar giymeli ve bol su tüketmeliler. Nedir? üç litre. Peki hamileler, hamileler yazın seks yapabilir mi?
Eğer ki doktorları bir yasak koymadıysa erken doğum tehlikesi, düşük riski, rahim ağzı kısalığı, bebeğin plasentasının önde olması gibi durumlar yaşamıyorlarsa cinsel hayatlarına bir kısıtlama yapmalarına gerek yok. Şimdi bizim cisetin bir andı var. Cinsellik ne demek? Cinsellik, cinsellik rahatlamış ve gevşemiş bir halde sevişmenin ve dokunmanın verdiği hazza odaklanarak haz alıp verebilme, birbirinin bedenini paylaşabilme ve ne olursa olsun bir şekilde orgazm olma bilim ve sanatıdır. Yani cinselliğin tanımından anlaşıldığı üzere cinselliğin rahat ve gevşemiş bir halde yapılması lazım. Şimdi siz ağır bir yemek yediniz, üzerine dolaptan çıkmış soğuk buzlu suları içtiniz, bir de bir dondurma yediniz, hava sıcak. Cinselliğin uyum dengesi, enerji dengesi bozuldu ve üzerine seks yaptınız. Tanıma göre ne olması gerekiyor? Rahat ve gevşemiş bir halde. Yani aslında hem alacağınız hazzı azaltmış oluyorsunuz, hem cinsel enerjinin dengesinin bozulmasına neden oluyorsunuz. Cinsellik çok aşırı tok karnına yapılmaz, çok ağır yemeklerden sonra yapılmaz, çok sıcak ve çok soğuk yemeklerden sonra da yapılması aslında hazımsızlığa, dolayısıyla cinsel performansta düşmeye neden olabileceğinden çok önerilmez. Yani hoşunuza gitse de gitmese de bu sözlerim, kulak verin. Çünkü sizin sağlığınız cinsel hayatınıza da yansır. Mutlu, keyifli cinsel yaşamlar dilerim efendim. Görüşmek dileğiyle.